Müminler, Müslümanlar, kardeşler, samimi konuşan insanlarız. Ben hayatımda lafı gevelemeyi bilemedim, bilemiyorum, yani beceremiyorum. Laf gevelemek mümkün değil. Nasılsa öyle söylemeye çalıştık. E, kolay olmadı. Ben yetmiş yedi yılında İstanbul'a vaiz olarak geldim. O günden bugüne buralardayım. yetmiş yediden bin dokuz yüz seksen yani on iki Eylül'e kadar üç sene pazarları Şehzadebaşı Camii'nde, cumaları da Eminönü Yeni Cami'de. Onun dışında haftanın içinde de İstanbul'un her tarafında vaaz ettim ve gezdim. Üç sene vaaz müddeti içerisinde başımıza gelmeyen kalmadı. Tam kırk sekiz mahkemede yargılandım. Zaman zaman söylüyorum. Vallahi kolay olmuyor. kırk sekiz mahkemede dört sene Selimiye'deki sıkı yönetim mahkemesine gittim geldim. Dört sene git gel git gel git gel. Anamdan emdiğim burnumdan geldi. On sene devlet güvenlik mahkemesinde vallahi yargılandım, oranın abonesiydim. Gittiğim zaman kapıdaki polisten tutun da başsavcıya kadar, o hoca yine mi geldin diye adeta beni ehli beyt kabul etmişler. Abone olmuştuk. Git gel git gel git gel, kaset kaset kaset. Ağır ceza mahkemelerinde yargılandığımız madde yüz altmış üçüncü maddeydi. Her zaman söylüyorum, yüz altmış üçüncü maddeyi ceza kanununu koyanları Cenab-ı Hak ebediyen cehennemden çıkartmasın. Dünyanın belasını çektirdiler bize. kırk sekiz mahkeme yahu dile kolay. O gün avukat arkadaşımızla eski dosyaları karıştırdık, bakalım neler olmuş neler olmamış. Bu kırk sekiz mahkemede kimisi askeri savcı, kimisi sivil savcı, şahsen benim hakkımda yüz altmış üçüncü maddeden talep ettikleri hapis müddeti, her savcı bir hapis talebinde bulunuyor. kırk sekiz mahkemenin savcı, savcıları tarafından hakkımızda istenen hapis cezası tam üç yüz yirmi sekiz sene tutuyor. Şu hale bak ya. Şu hal, şu memleketin haline bak. Eylem yok, olay yok, örgüt yok, sırf Allah'ın kitabı konuşulmuş. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisleri konuşulmuş. üç yüz yirmi sekiz sene hapis. Türk Ceza Kanunu. Çok zor bu işler Müslümanlar. Çetin bir davanın mensubuyuz. Ağır bir yükün altındayız. Bu noktaya kolay gelmedik. Bugünkü seviyeye kolay gelmedik. Çok çetin aşamalardan geçip geliyoruz. Bu dava buraya kadar çok basit gelmedi. Çok canlar yandı, çok canlar gitti, çok kanlar aktı. Kolay bir yoldan geliyor değiliz. Onun için Allah aşkına dininize daha çok sahip olun.
Çünkü bugün, bugün varsınız, yarın yoksunuz. Kimse bugünkü varlığına aldanmasın. Bugünkü varlığına kimse aldanmasın. İşte Bosna'da iki sene evveline kadar herkesin yazlığı vardı, kışlığı vardı. Bosna bir cennetti. Yemyeşil bir cennet. Boşnaklar var, görüşüyoruz zaman zaman beş yüz evlerde, küçük köyde, karşı tarafta biliyorsunuz, görüşüyoruz. Geçen gün konuşuyoruz, yetmiş yaşında ihtiyar bir Boşnak, Türkçeyi de iyi biliyor. Hocam diyor, maddi durumumuz çok iyiydi diyor. Yeminle söyleyebilirim diyor, bulaşık makinası olmayan bir ev yoktu diyor. Ama bakın şimdi yarım kilo şeker bulamıyorlar, yarım kilo şeker bizim paramızla yedi yüz bin lira. Bak ne hale geldiler. Bu hale gelmek ister misiniz? Korkunç. Bir ekmek diyor elimize geçtiği zaman bir tane fırın ekmeği, somun ekmek, yedi kişiyle bölüşüyoruz. Vallahi yetmiyor. Yedi kişiye bir ekmek. Bosna'yı anlatıyorum size. Şükredin halinize Müslümanlar, sahip olun dininize, sahip olun vatanınıza, milletinize, memleketinize. Bu elimizden çıkarsa bizi kimse kabul etmez diyorum. Çünkü kimliğimizi çok hırpaladılar. Bakın dünya üzerinde bizim milletimiz kadar hırpalanmış, örselenmiş, zulme maruz kalmış başka bir millet yoktur. Bakın dışarıdan baktığınız zaman, idaremize baktığınız zaman ne Müslüman olduğu belli, ne Hristiyan olduğu belli. Ne Asyalıyız, ne Avrupalı, ne Doğuluyuz, ne Batılı. Karma karışık bir zemin üzerindeyiz. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkeyiz diyoruz. İslam yaşanmıyor. Sokakta dolaşan on tane kadının dokuzu çıplak dolaşıyor mu, dolaşmıyor mu? Hani Müslümanlık ya? Ve işin aksi, en kötü tarafı da örtünmenin Allah'ın emri olduğunu kabul etmek istemiyorlar. O gün işte bilmem ne kanalında çarşaflı bir bacımızla üniversitede profesörlük yapan bir çıplak kadının konuşmasını işittiniz, duydunuz. Geberiyor o profesör kadın, örtünmenin Allah'ın emri olduğunu kabul etmek istemiyor. Neyse, bir profesör kardeşimiz telefon aracılığıyla, ilahiyat profesörü, evet örtünme Kur'an'da Allah'ın emridir dedi de zavallı çarşaflı bacımız biraz nefes aldı ya. Boğacaklar be, boğacaklar ya. Kabul etmek istemiyor ya, tesettür, örtü. İşte Kur'an burada, açın yirmi dördüncü sure, adı da Nur suresi, otuz birinci ayetinde resmen başörtüsü var.
Hadi Allah'a inanmıyorsun, Kur'an, Hazreti Muhammed'e inanmıyorsun ama Kur'an diye bir kitabın varlığına, varlığını kabul etmek zorundasın. Bu Kur'an var. Yok demek de yok olmuyor ki bu. Ya var bu Kur'an-ı Kerim burada. Ve bu Kur'an'ın içindeki başörtüsü hükmünü kabul etmek zorundasınız. Başörtüsünü kullan veya kullanma ama kabul etmek zorundasın. Var bu. Yok diyor, Kur'an-ı Kerim'de yok diyor. Korkunç. Dünyada böyle bir şey göremezsiniz. Bir Hristiyan gavuruna açıp da Müslümanların kitabı budur, şu ayette de başörtüsü var deyince kabul eder. Ha tamam doğru. Bizimki kabul etmiyor. Hristiyandan daha kötü bizimkiler. Yahudiden daha kötü bizimkiler. Yahu sen başörtüsünü başına koyuyor musun, koymuyorsun. Ona karışmıyoruz. Başörtüsüyle alakalı Kur'an'da ayet var mı yok mu? Bunu kabul etmek istemiyor. Var, Kur'an'da var. Bu ayeti kerimeyi hocalar Kur'an-ı Kerim'e sokmadı haşa. Bu ayetler Hazreti Peygamber'in de değil. Bu ayetler kimin? Allah'ın da kardeşim, Allah'ın ya. E bunu kabul ettiremiyorsunuz adamlara. Yani başörtüsünü başına koymasını istemiyoruz. Başörtüsünün Kur'an-ı Kerim'de yazılı Allah'ın hükmü olduğunu kabul ettiremiyoruz. E ne olacak? Böyle gidemeyiz hiçbir yere. iki bin yılına çıkamazsınız. İslam kimliğini elimizden Allahu Teala alırsa vallahi Hristiyanların ayakları altında eziliriz. İşte Bosna, işte Azerbaycan, işte Somali, görüyorsunuz yani ayak, işte Körfez ezilmediler mi? Bütün bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilmemiz lazım.